Ülkemizin huzuru ve güvenliği için çok kritik bir noktadayız. Terörsüz Türkiye hedefine doğru emin adımlarla ilerliyoruz. 40 yıldan bu yana ülkemizi sıkıntıya sokan, gelişmemizin ve kalkınmamızın önünde en büyük engel olarak duran, binlerce şehit vermemize neden olan terör belasından kurtuluyoruz. Terör örgütü kendini feshetti. Silahları bıraktığını açıkladı. Bu mücadele, bu sonuç kolay olmadı. Milletimizin kenetlenmesi ve özellikle milletimizin birlik ve beraberliği, güçlü bir şekilde kararlı duruşu, Sayın Cumhurbaşkanımızın Ahlat'ta yaptığı iç cephe vurgusundan sonra Sayın Bahçeli'nin grup konuşmasındaki çağrısı ve sonrasındaki çabalar terör örgütünün kendini feshetmesiyle sonuçlandı. Bundan sonraki süreçte hepimize büyük sorumluluklar düşüyor. Millet olarak birlik ve beraberliğimizi daha da kuvvetlendirerek yolumuza devam edeceğiz. Etnik kökeni ne olursa olsun hepimiz kardeşiz. Kardeşliğimizi güçlendirerek dünyanın en güçlü ülkesi olacağız. Bunun önünde hiç kimse duramayacak. Bu süreçte sorumluluk sahibi olan herkese özellikle kullandığı ifadeler bakımından çok önemli görevler düşüyor. Bu süreci zehirleyecek dili kullananlara karşı olacağız. Bu süreci sabote etmek isteyenlere karşı uyanık olacağız. Birlik ve beraberliğimizi daima koruyarak milletimizin menfaati için ne gerekiyorsa yapmanın gayreti içerisinde olacağız inşallah. Milletimizin huzuru için, çocuklarımızın huzurlu bir geleceğe kavuşması için terörsüz Türkiye hedefiyle inşallah yolumuza devam edeceğiz. Bu yüzyıl nasıl rahmetli Özal 21. asır Türk asrı olacaktır diyordu. Önemli hedefleri vardı. Onun hedeflerinin kat kat fazlasını Recep Tayyip Erdoğan gerçekleştirdi ve o da diyor ki bu yüzyıl Türkiye yüzyılı olacak. Cumhur İttifakı ile beraber, milletimizle beraber bunu başaracağız inşallah.